Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet kıymetli kardeşlerimiz, liyansur, la yansur, unsur, la tensur sigalarını işledik. Şimdi mensarun sigasına geldik. Bunlar parmak çekimi olmayan sigalardı. İsmi zaman, ismi mekan, mastarı mimi, mimli mastar, müfret tek, manası yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Mensarani, ismi zaman, ismi mekan, mastarı mimi, tesniye manası yardım edecek iki zaman, yardım edecek iki mekan, yardım etmek. Menasiru, ismi zaman, ismi mekan, mastarı mimi, cemi manası yardım edecek cemi zaman, yardım edecek cemi mekan, yardım etmek. Minsarun, ismi alet, müfret manası yardım edecek bir alet. Minsarani, ismi alet, tesniye manası yardım edecek iki alet. Sonunda e, elif ve nun var tesniyelik ifade eden. Menasiru, mensarunun cemisiyle aynıdır. Bunlar gidişata göre anlaşılır. İsmi alet, cemi manası yardım edecek cem'i alet. Nasraten, mastarı binay merrah, kerelik bildiren mastar. Müfret manası bir kere yardım etmek. Nasratani, mastarı binay merrah, tesniye manası iki kere yardım etmek. Nasratun, mastarı binay merrah, cemi manası cemi kere yardım etmek. Nisraten, mastarı binay nev, tür bildiren mastardır. Müfret manası bir nev, bir türlü yardım etmek. Nisratani, mastarı binay nev, tesniye manası iki nev, iki türlü yardım etmek. Nisratun, mastarı binay nev, cemi manası cem'i nev, cemi kere yardım etmek. Nusayrun, ismi tasgir, küçültme ismiydi. İsmi tasgir, müfret, müzekker. Manası yardım etmecik bir er. Her fiil buna uymuyor. Örneğin nasara fiili buna tam manasıyla uymuyor ama siga olarak bunun bilinmesi için bu da dahil edilmiştir. Bu e, her fiile uyacak bir siga değildir. E, örneğin mensarun, minsarun sigaları da öyle. Her fiile uymaz. Ama e, mecburen sigaların belirtilmesi için bir siga üzerinden, bir örnek üzerinden gidilmesi için, sadece bir örnek üzerinden gidilmesi lazım olduğu için hepsini veriyoruz. Örneğin Nusayrun'a en güzel örnek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci torunu olan, göz bebeği olan Hazreti Hüseyin'in ismi. Hasune yahsunu Hüseyinun.
Küçük güzel, güzelcik manası var. Nusra yani ismi tasgir, küçültme ismi tesniye müzekker manası yardım etmecik iki erler. N, e, Nusayrani, bir yazım e, okuyuş yanlışı oldu herhalde. Nusayrani ismi tasgir tesniye müzekker manası yardım etmecik iki erler. Nusayrune ismi tasgir cem'i müzekker manası yardım etmecik cem'i erler. Nasriyyun ismi mensup, mensubiyet ismi müfret müzekker manası yardım etmeye mensup bir er. Nasriyani ismi mensup tesniye müzekker manası yardım etmeye mensup iki erler. Nasriyyune ismi mensup cemi müzekker manası yardım etmeye mensup cemi erler. Nasriyetun ismi mensup müfret müennes tek dişi manası yardım etmeye mensup bir kadın. Nasriyetani ismi mensup tesniye müennes tesniye ikili müennes manası yardım etmeye mensup iki kadınlar. Nasriyatun ismi mensup cemi müennes manası yardım etmeye mensup cemi kadınlar. Nassarun mübalağa ismi faildi. E, müfret tek müzekker erkek manası mübalağa ile yardım edici bir er. Nassarani mübalağa ismi fail tesniye müzekker manası mübalağa ile yardım edici iki erler. Nassarune mübalağa ismi fail cemi müzekker manası mübalağa ile yardım edici cemi erler. Allahu Teala'nın El-Gaffar ismi de Nassar'ın veznine mübalağa ismi fail veznine uygun, o sigaya uygun. El-Gafiru ismi faili bağışlayıcı manasında, El-Gaffaru mübalağa ile çokça bağışlayan manasında. Nassaratun mübalağa ismi fail müfret müennes manası mübalağa ile yardım edici bir kadın. Nassaratani mübalağa ismi fail tesniye müennes manası mübalağa ile yardım edici iki kadınlar. Nassaratun mübalağa ismi fail cemi müennes manası mübalağa ile yardım edici cem'i kadınlar. Ensaru ismi tafdil vezni, yani fazilet, e, çoğaltma manasında, fazlalık manasında. İsmi tafdil müfret, tek, müzekker, erkek manası ziyade yardım edici bir er. Ensaru Allahu Ekber derken ekber vezni de, ekber sigası da ismi tafdil sigası üzeredir. Allah en büyüktür, en manası verir bu siga.
Ensarani ismi tafdil tesniye müzekker manası ziyade yardım edici iki erler. Ensarune ismi tafdil cemi müzekker musahhah yani kırılmamış cem'i manası ziyade yardım edici cemi erler. Ensarune. Ve enasiru da onun mükesseri, kırılmış hali. Mana olarak aynı ama okunuş tarzı farklı. İsmi tafdil cemi müzekker mükesser manası ziyade yardım edici cemi erler. Nusra ekber nasıl en büyükse kübra da yine aynı en büyük manasında ekber müzekker, kübra müennes oluyor. İsmi tafdil müfred müennes manası ziyade yardım edici bir kadın. Nusra yani ismi tafdil tesniye müennes manası ziyade yardım edici iki kadınlar. Nusrayatun ismi tafdil cem'i müennes musahhaha manası yardım edici cem'i kadınlar. Ve nusaru ve nusaru aynısının mükesseri ismi tafdil cemi müennes mükessera manası ziyade yardım edici cemi kadınlar. İki tanesi kaldı. Ma ansarahu ve ansir bihi. Bunların hepsi, bunların ikisi de e, parmak hesabına uyuyor. Bu son iki siga. Parmak hesabına uyuyor ve bunların meçhulleri yok. Bunların sadece malumları var. Bunlardan bir iki tane örnek verdikten sonra fazla da uzatmaya gerek yok. Ma ansarahu fiili taaccübü evvel müfret müzekker gayip manası acep, acayip yardım etti bir gayip er. Ma ansarahuma, huma zamiri olarak bu ortaya çıkıyor. Fiili taaccübü evvel birinci e, şaşırma fiili tesniye müzekker gayip manası acep yardım ettiler iki gayip erler. Ma ensarahum fiili taaccübü evvel cemi müzekker gayip manası acep, acayip yardım ettiler cemi gayip erler. Ma ensaraha, bunların zamirleri farklı olduğu için e, bunun üzerinde biraz duralım. Siz bunu parmak hesabına da uydurabilirsiniz. Fiili taaccübü evvel birinci taaccüp fiili. Müfret müennes gaibe manası acep yardım etti bir gaibe kadın. Ma ensaraha.
Mü- müzekker olması için ma ensarahu, müennes olması için ma ensaraha. Bunu zihnimizden çıkarmayalım. Ma ensarahuma fiili taaccüb evvel tesniye müennesi gaibe. Manası acep yardım ettiler iki gaibe kadınlar. Ma ensarahunne fiili taaccüb evvel cemi müennes gaibe manası acep yardım ettiler cem'i gaibe kadınlar. Hünne olarak gelmiş. Ma ensarake fiili taaccüb evvel müfret müzekker muhatap manası acep yardım ettin sen bir hazır er. Ma ensarake ke zamiri. Böylelikle e, yapışık zamirler, muttasıl zamirleri de öğrenmiş oluyoruz. Ha huma hum, e, he huma hunne gibi. Huve huma hum, hiye huma hunne gibi. Bunlar bitişik olduğu zaman bu bitişik zamirlere de e, dikkat edelim. Farklı manalarda, farklı şekillerde ortaya çıkabiliyor. E, bunları da ayrıyetten öğrenelim inşallah. Ma ensarakuma fiili taaccüb evvel tesniye müzekker muhatap manası acep yardım ettiniz siz iki hazır erler, sizler iki hazır erler. Ma ensarakum fiili taaccüb evvel cemi müzekker muhatap manası acep yardım ettim, acep yardım ettin sizler, ettiniz sizler cem'i hazır erler kum. Ma ensaraki fiili taaccüb evvel birinci şaşırma fiili müfret tek müennes kadın muhataba huzurunda bulunan muhatabında bulunan manası acep yardım ettin sen bir hazıra kadın. Ma ensara ki buna dikkat edelim. Kur'an-ı Kerim'de de örnekleri çoktur. Ma ensarakuma fiili taaccüb evvel tesniye müennes muhataba manası acep yardım ettiniz sizler iki hazır avratlar. Ma ensara künne fiili taaccüb evvel cemi müennes muhataba manası acep yardım ettiniz sizler cemi hazıra avratlar kadınlar. Ma ensarani acep yardım ettim ben nefsi mütekellim vahde. Ma ensarana acep yardım ettik biz. Bu da nefsi mütekellim me'al gayr. Aynıdır. Herhangi bir fark yok ama bunların meçhulü yok. Bunlara Allah'ın izniyle dikkat edelim. Ve ansir bihi son sigamız Allah'ın izniyle bunu da bitirdikten sonra emsile dersimiz bitiyor. Fiili taaccübü sani ikinci şaşırma fiili. Müfret tek. Müzekker erkek. Gayip göz önünde bulunmayan manası ne acep yardım etti bir gayip er.
Ve ansir bihima fiili taaccübü sani tesniye müzekker gayip manası ne acep yardım ettiler iki gayip erler. Ve ansir bihim fiili taaccübü sani cemi müzekker gayip manası ne acep yardım ettiler cem'i gayip erler. Ve ensir biha fiili taaccübü sani müfret müennes gaibe manası ne acep yardım etti bir gaibe kadın. Ve ansir bihima fiili taaccübü sani tesniye müennes gaibe manası ne acep yardım ettiler iki gaibe kadınlar. Ve ansir bihim bihinne fiili taaccübü sani cem'i müennes gaibe manası ne acep yardım ettiler cem'i gaibe kadınlar. Ve ansir bike muhataba döndü. Fiili taaccübü sani müfret müzekker muhatap manası ne acep yardım ettin sen bir hazır er. Ve ansir bikuma ne acep yardım ettiniz sizler iki hazır erler. Ve ansir bikum ne acep yardım ettiniz sizler cemi hazır erler. Ve ansir biki ne acep yardım ettin sen bir hazıra kadın biki olarak gelmiş. Ve ansir bikuma ne acep yardım ettiniz sizler iki hazıra kadınlar. Ve ansir bikunne ne acep yardım ettiniz sizler cemi hazıra kadınlar. Ve ansir bini ne acep yardım ettim ben. Ve ansir bina ne acep yardım ettik biz. Bunları hem tanım olarak hem parmak hesabı olarak çalışalım. Bu sonlar kafayı karıştırabilir çünkü. Bir de Allah'ın izniyle sizlere birkaç tane örnek fiil e, göstereceğim. Onun da ekran görüntüsünü alırsınız ya da e, durdurup not alırsınız. Onları da e, ayrı ayrı e, çekersiniz Nasara Yensuru'ya kıyas ederek. O fiiller de bunlar: fesaka yefsuku açıktan günah işledi, işliyor. Ketebe yektubu yazdı, yazıyor. Keteme yektumu gizledi, gizliyor. Terake yetruku terk etti, terk ediyor. Sebete yesbutu sabit oldu, oluyor. Ze'ame yez'umu zannetti, zannediyor. Nasara gibi Nasara'yı çıkartıp bunları bu yirmi dört siganın yerine koyarak her birisini ayrı ayrı bu misallerin iyice zihnimizde oturmasını sağlayalım. Bunları çalışmadan da e, binaya geçmeyelim. Bunlar zihinde iyice oturduktan sonra geçersek Allah'ın izniyle bina daha da kolay olur. Bundan sonra Allah'ın izniyle bina kitabı başlayacaktır. Allahü Teala şimdiden yar ve yardımcınız olsun. Allahü Teala sonuna ermeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bizlere de sizlere de nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.